Uzun zamandan sonra tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle buğulu göz makyajı yapmak istedim. Makyajımı NYX'in Gel Primer'ı ve Rare Beauty'nin 4-in-1 Mist ile prime'liyorum. Ardından baz olarak da Charlotte Tilbury'nin Flawless Filter Primer'ını kullanıyorum. Benimkisi 4 numara. Ve bunu da bir sünger yardımı ile dağıtıyorum. Bu arada biraz heyecanlıyım, kusura bakmayın. İlk defa böyle sesli video çekiyorum. Umarım beğenirsiniz. Fondöten olarak da Dior Backstage Face and Body fondöteni kullanıyorum. Süngerim ve fırçalarım Real Techniques'ten. Gözaltı kapatıcısı olarak da yine çok meşhur olan Tarte Shape Tape kullanıyorum. Ve bunu da gözaltıma ve aydınlık olmasını istediğim yerlere sürüyorum. Ve yine süngerle dağıttıktan sonra da kontürümle yüz hatlarımı inceltiyorum ve burnumu şekillendiriyorum. Ve sabitlemek için de Fenty Beauty'nin Pro Filter'ını kullanıyorum. Ardından kaşlarımı şekillendirmek için Benefit'in Gimme Brow kaş maskarasını kullanıyorum. Ultraviolet paletinden Mindslip rengiyle önce bir gölgelendirme, daha sonra fırçanın küçük tarafıyla digital renginden alıp renk atıyorum. Ardından da büyük tarafıyla dağıtıyorum ve daha sonra eyeliner olarak da Essence Easy Liner'ını kullanıyorum. Ufak bir cat eye yapmak için. Yine digital rengiyle alt kirpik diplerime gölgelendirme yapıyorum. Ardından da Milano'nun highlighter'ıyla aydınlatma yapıyorum. Daha sonra yine Benefit'in bronzer ve maskarasını sürüyorum. Bronzer'ı bu arada dekolte bölgeme de sürüyorum. Hafif bir derinlik vermek için. Ardından allık olarak da Sephora'nın Face Palettinden Source ya da umarım öyle okunuyordur. Yine aynı highlighter'la dekolte bölgemi aydınlatıyorum. Son olarak da NYX'in bu iki ürünü kullanıyorum. Ve umarım makyajımı beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve daha fazla video fikirleri için de sizleri yoruma bekliyorum. Öpüyorum ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.